Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Bize kısaca kendinizden ve eğitim geçmişinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii, ismim Adnan Özsoy. Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde öğretim üyesiyim 2015'ten bu yana. Eğitim olarak Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde başladım lisans eğitimime. Bir yıl sonra aldığım bir bursla Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Lisansımı Virginia Tech Üniversitesi'nden, yüksek lisansımı Texas Üniversitesi Austin'den, doktoramı da Indiana Üniversitesi'nden, hepsi bilgisayar mühendisliği alanında alarak Türkiye'ye dönüş yaptım 2014 yılında.
Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği nedir? Bölümün amacı nedir? Öğrenciler bu bölümde ne öğrenir?
Bilgisayar mühendisliğinin temel amacı bilgisayar mühendisleri yetiştirmek, bilişim teknolojileri ve bilgisayar alanında ortaya çıkan problemlere çözüm üretmek, yazılım ve donanım araçlarını kullanarak süreçler tanımlamak, mimari çözümler geliştirmek. Bu kapsamda bilgisayar yazılım ve donanımı alanında farklı derslerimiz var. Bu dersleri kapsayan bir eğitimi kapsıyor eğitimimiz bilgisayar biliminde. İlk 2 yıl temel bilgisayar bilimi eğitimi, yazılım programlamaya giriş, mühendislik eğitiminin temelini kapsayan matematik gibi temel dersler. İkinci yıldan itibaren de seçmeli derslerle beraber gene bilgisayar biliminin temel dersleri, operating system, işletim sistemleri, bilgisayar mimarileri gibi temel derslerin yanında birçok seçmeli dersle bilgisayar mühendisliğinin farklı alanlarını eğitimde kapsamaya çalışıyoruz.
Siz Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği bölümünde hangi dersleri veriyorsunuz?
Ben ikinci yıl derslerini veriyorum zorunlu olarak. Birinci döneminde veri yapıları, ikinci döneminde algoritmalar dersi. Bunlar aslında bilgisayar bilimlerinin, bilgisayar mühendisliğinin en temel dersleri. Seçmeli dersler olarak da blok zinciri ve kripto paralar son yıllarda çoğunlukla verdiğim ders. Daha önceki yıllarda da paralel programlama dersleri veriyorum. Genelde hoca sayımızın yüksek olması nedeniyle, kadromuzun geniş olması nedeniyle seçmeli derslerimiz hocalarımızın ilgi alanına göre, çalışma alanlarına göre açılabiliyor. O bakımdan da geniş bir kadroya sahip.
Peki bu bölümü tercih etmek için illa bilgisayar bilgimizin olması gerekir mi?
Bizim başlangıçta hiçbir öğrencimizin belli bir seviyede bilgisayar mühendisliği veya bilgisayarla alakalı bir bilgisinin olmasını beklemiyoruz. Birinci sınıf dersimizden itibaren, ilk dersten itibaren programlamaya giriş dersinde hiçbir şey bilmiyormuş gibi başlıyor. Ama tabii ki bazıları lise seviyesinde veya kendi Ayırdıkları zamanda belli bir birikimle gelebiliyor. Fakat bizim verdiğimiz eğitimde hiçbir bilgi bilmiyormuş gibi, programlamayı daha önce hiç yapmamış gibi kabul ederek başlıyoruz.
Bölümdeki ödev sisteminden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii bilgisayar mühendisliği Hacettepe Üniversitesi'nde biraz proje ve ödev ağırlıklı olarak bilinen bir bölümümüz. Özellikle ilk iki sınıfın dersleri teorik dersin yanında uygulama dersi, lab ders dediğimiz dersle beraber veriliyor. Bu derslerde, lab derslerinde dersin içeriğine bağlı olarak 2, 3, 4 tane proje yapılması isteniyor. Bu projeler tanımlanmış bir proje, bir problem üzerinden 2 haftalık, 3 haftalık zaman dilimlerinde yoğun kodlama ve mimari tasarım gerektiren projeler oluyor. Daha sonraki seçmeli derslerde de yine uygulama ağırlıklı lab dersleri olan derslerimiz var. Bunlarda da temel amacımız yetiştirdiğimiz mühendislerin hem piyasada hem mezun olduktan sonraki hayatlarında karşılaşacakları gerçek problemlere daha yakın problemlerle üniversite seviyesinde, lisans seviyesinde karşılaşmaları ve bunlara tecrübe edinmesi. Bu bakımdan aslında biraz ders ve proje ve ödev ağırlıklı derslerimiz var. Fakat dediğim gibi bunlar aslında mezuniyetten sonra sizlerin daha rahat edebilmeniz için tasarlanmış dersler.
Bölümün akademik kadrosundan ve öğrencilere neler kattıklarından bahsedebilir misiniz?
Akademik kadromuz 29 öğretim üyesi ve 14 asistandan oluşuyor. Hocalarımızın eğitimlerine baktığımızda doktora eğitimlerini hem Türk yurt içinden hem de yurt dışından çok güzel okullardan aldığını görüyoruz. Çok güçlü bir kadromuz var. Türkiye'deki birçok üniversitede bu denli güçlü bir kadroyu bulmak zor. O bakımdan çok şanslı bir bölümümüz. Diğer bölümün imkanlarına baktığımızda farklı laboratuvarlarımız var. Özellikle birinci yılda bilgisayar laboratuvarlarımız var. Derslerimizin bu uygulamalı kısmı asistan eşliğinde bilgisayar başında geçiyor. Daha kolay entegre olması açısından öğrencilerimizin. Daha sonraki yıllarda aldığı derslerde, özellikle donanımla alakalı derslerinde bilgisayar mimarileri, mantıksal tasarım gibi, bilgisayar ağları gibi derslerde kullanabileceğimiz laboratuvarlarımız var. Fakat şunu da belirtmek isterim ki bilgisayar mühendisliği diğer birçok mühendislik veya temel bilimlere nazaran çok yüksek oranda fiziksel lab ve teçhizat ihtiyacı duymayan bir bölüm. Yani diğer bölümlerde belki bunları almak zorundasınız ama bilgisayar mühendisliğinde aslında temel olarak ihtiyacınız olan şey bilgisayar ve internet bağlantısı. O bakımdan aslında çok yüksek bir beklentimiz yok ama gerekli bütün lablarımız mevcut bölümümüzde.
Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğini diğer okullardan ayıran yanı nedir?
Biraz önce de bahsettiğim gibi bence en güçlü tarafımız akademik kadromuz. Bunun yanı sıra Hacettepe Üniversitesi'nin Teknokent'inde birçok şirket bulunuyor. O bakımdan çok güçlü bir teknokente de sahibiz. Öğrencilerimiz hem staj yapma hem okuma sırasında çalışma part-time gibi hem de mezuniyetten sonra birçok imkanı sağlayan bir vaziyette Teknokent. Aynı şekilde yan yana birçok büyük okulun olması, yan tarafımız Bilkent, onun yanı ODTÜ gibi bu büyük üniversitelerin ve aynı şekilde teknokentlerin var olması öğrencilerimize hem mezuniyette hem mezun olmadan önce de birçok imkan sağlıyor. Hacettepe Üniversitesi'nin Ankara'da olması da çok büyük bir avantaj. Ankara'nın birçok bilgisayar mühendisliği açısından avantajı var. Özellikle savunma sanayi çok güçlü ve savunma sanayinin hemen hemen her şirketi Ankara'da konuşlanmış durumda. Hem devletin kurumları açısından. Bu bakımdan birçok mezunumuz aslında savunma sanayi şirketlerinde iş buluyor. Onun yanı sıra Ankara gene savunma sanayinden başka birçok sektörde büyük şirketlere ev sahipliği yapıyor. Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nin bence en temel avantajları bunlar. Ankara yaşantı açısından rahat bir şehir, diğer büyük şehirlere İstanbul'a nazaran. Çok daha rahat ulaşımı kolay, hayat pahalılığı açısından çok daha uygun bir şehir. Güçlü tarafları bunlar.
Bilgisayar mühendisliği ve yapay zeka mühendisliği arasında ne gibi farklar var?
Temel olarak bizim verdiğimiz kısımda bu farklı üniversitelerdeki açılmış yapay zeka mühendisliği için olmayabilir ama bizim mühendisin, bizim bölümümüzde bunlar aynı bölümün altında iki ayrı program. Burada biz ilk iki yılın dersleri ortak. Dolayısıyla aslında bilgisayar mühendisliği ve yapay zeka mühendisliğine verdiğimiz temel eğitim, temel bilgisayar mühendisliği eğitimi ortak. İkinci yıldan itibaren bilgisayar mühendisliğinde bulunan bazı donanım ağırlıklı dersler ya kaldırılıyor ya da daha hafifleterek yapay zeka mühendisliğine veriliyor. Aynı zamanda yapay zeka mühendisliğinde verilen seçmeli derslerde de seçmeli derslerin yoğunluğu yapay zeka alanında. Dolayısıyla aslında ilk iki yıldan kadar ortak, daha sonraki kısımda yapay zeka özelinde özelleşmiş bir mühendis yetiştiren bir program yapay zeka mühendisliği. Fakat dediğim gibi seçmeli derslerle hem bilgisayar mühendisliğinin yapay zeka alanından dersler alması hem de yapay zeka mühendisliğinin bilgisayar mühendisliğinin seçmeli dersleri almasına imkan var. Dolayısıyla tamamen böyle ayrılmış iki bölüm değil. Fakat tabii ki yapay zeka mühendisliği yapay zeka alanına özelleşmiş bir mühendis yetiştirmek için tasarlanan program. Ama iç içe aynı bölüm içinde olmamız aslında birçok ortak dersi ve programı getiriyor.
Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği neden İngilizce olarak Computer Engineering değil de Computer Science olarak biliniyor?
Aslında bu Türkiye'de yaşanan bir problem. Yani bu yüksek öğretimi tasarlayan kurum olan yök bunu aslında bilgisayar eğitimini bilgisayar mühendisliği altında konuşlandırmış. Yani mühendislik fakültesinin altında. İçerik olarak baktığımızda ben de eğitimimi yani lisans, master, doktorumu Amerika'da aldığım için gözlemleyebiliyorum. Eğitim ve müfredat açısından burada verdiğimiz eğitim aslında computer science, bilgisayar bilimi eğitimine daha yakın. Çünkü bilgisayar mühendisliği eğitimi yurt dışında, Amerika'da özellikle daha donanım ağırlıklı bir müfredata sahip bilgisayar mühendisliği. Fakat biz burada Türkiye'de hemen hemen her bölümde Bir donanım daha az ağırlıklı, yazılım tarafı daha yoğun olan bir müfredatla bunu gerçekleştiriyoruz ve aslında bunun adı bilgisayar bilimi olmalı. Fakat dediğim gibi YÖK tarafından belirlenmiş bu eğitimin verileceği kısım mühendislik fakültesi altında değerlendirilmiş. Her ne kadar ismimiz Computer Engineering, bilgisayar mühendisliği olsa da aslında müfredatımız bilgisayar bilimi, Computer Science'a daha yakın. Burada bir çatışma var gibi ama aslında hani verdiğimiz eğitimin karşılığı açısından çok da bir farkı yok. Yani Türkiye şartlarında sunduğumuz eğitimin bilgisayar bilimine yakın olması bir dezavantaj değil. Aslında çok daha büyük bir avantaj. Çünkü bilgisayar bilimiyle alakalı kısımda daha hızlı gelişme sağlayabiliyorsunuz. Donanım kısmı biraz eksik olmasına rağmen.
Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğini seçmeyi düşünen arkadaşlarımıza önerileriniz nelerdir?
Öncelikle şu kalan dersler başlamasından, kayıttan önceki kalan birkaç ayınızı çok güzel şekilde değerlendirin, iyice dinlenin. Bu bakımdan dersler başladığında, bölüm başladığında sizi yoğun bir tempo bekliyor olacak. Bu yaz tatilini, geri kalan yaz tatilinizi dinlenerek, eğlenerek geçirmenizi tavsiye ederim. Onun dışında tabii kişiden kişiye değişir ama belki İngilizce hazırlık sınavı var. İngilizce hazırlığımız var. Eğer bunu geçmek istiyorsanız belki İngilizce ile alakalı biraz birkaç şey alabilirsiniz, ders alabilirsiniz veya bununla alakalı bir hazırlığa girebilirsiniz. Bazıları bilgisayar alanında hiçbir fikri olmadığını düşündüğü için belki yazılımla alakalı birkaç şey bakmak isteyebiliyor. Biz burada bilgisayar mühendisliğinde Python dediğimiz dille başlıyoruz. Python diliyle başlıyoruz ilk yılın ilk döneminde. Belki bazılarınız da bu konuda eğer kendini biraz daha rahat hissetmek istiyorsa bu dille alakalı internette bulunan işte dersleri veya işte tutorial'ları başlayabilir. Onlara hazırlık aşamasında kullanabilir. Ama aslında hiçbirine gerek yok. Daha önce de sorulduğu gibi aslında sizden beklentimiz hiçbir şey bilmiyor olduğunuz. Dolayısıyla herhangi bir bilgiye sahip olmanız gerekmiyor bilgisayarda. Ama eğer çok çekinceniz varsa bir hazırlık aşamasında bunu değerlendirebilirsiniz. Benim tavsiyem bu olacak.
Bilgisayar mühendisleri mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışabilirler?
Bilgisayar mühendisliği temel olarak ilk baştaki soruda söylediğimiz gibi aslında bilgisayarla alakalı problemlerin çözüldüğü herhangi bir şirkette çalışabiliyorlar. Bu farklı alanlarda olabilir. Ama şu günümüze baktığımızda birçok farklı alan, hemen hemen her alan bilgisayar temelinde bilgisayarla alakalı bir problemi çözüyor veya bununla alakalı bir ihtiyacı barındırıyor. Bilgisayarın kullanılmadığı, verinin üretilmediği bir alan yok. Dolayısıyla bilişim teknolojilerinin kullanılmadığı bir alan yok. Dolayısıyla bilgisayar mühendisleri aslında herhangi bir alanın bu tür bir problemi çözmek için kullanabilir. Bizim mezunlarımız Ankara'da olması nedeniyle çoğu Ankara'da kalmayı tercih ediyor ve Ankara'da temel olarak savunma sanayi şirketleri Birçok mezunumuzun istihdam edildiği alanlar. Çok büyük projeler, çok güzel projelerde çalışıyorlar. O bakımdan savunma sanayi şirketleri çok cezbedici oluyor. Hem maddi açıdan da hem de kariyer gelişimi açısından. Birçok mühendisimiz savunma sanayi şirketlerine kayıyor. Fakat onun dışında da aslında birçok iş kolu var. Özellikle bu bahsettiğim teknokentlerde bilgisayarın birçok alanında farklı işlerde çalışabiliyorlar. Temel olarak bilgisayarın çeşitli alanında çalışıyorlar. Yani farklı sektörlerdeki bilgisayar ihtiyaçlarını karşılamak, bilgisayar problemlerini karşılamak adına çalışıyorlar. Temel olarak böyle.
Mezunlarımızın yüksek lisans olanakları nasıl?
Mezunlarımızdan isteyenler yurt dışında, yurt içinde birçok master programına, yüksek lisans programına yerleşiyor. Türkiye'de kendi bünyemize tekrar Hacettepe Bilgisayar'da yüksek lisansa gelenler oluyor kendi mezunumuzdan. Aynı zamanda diğer okullara da başvuranlar oluyor ve oradan kabul aldıklarını görüyoruz. Yurt dışında da çok fazla aslında imkan var. Özellikle Avrupa'da, Almanya'da ki yüksek lisans programlarına başvuran ve kabul alan birçok öğrencimiz var. Bu bakımdan geçmişte giden öğrencilerimizin yurt dışında göstermiş olduğu başarıdan dolayı daha fazla alım olduğunu ben kendim gözlemleyebiliyorum. Akademik düşünenler için Amerika daha çok cezbedici oluyor ve doğrudan doktora programlarına başvurup gidenler oluyor. Bunun içinde bizim aslında lisans seviyesinde araştırma ve akademik çalışmalarla alakalı yapılanları tecrübelendirebilecekleri programlar var. Dream ismini verdiğimiz, İngilizce ismiyle rüya tabir ettiğimiz bir programımız var. Bu tamamen gönüllülük esasına bağlı olarak bir öğretim üyesiyle öğrencinin birebir de bir konu belirleyip çalıştığı, 3. sınıftan itibaren başladığı bir program. Burada araştırma, bu herhangi bir kredi veya ders yerine sayılmıyor. Fakat burada hem araştırmayı hem de akademik çalışmaların nasıl yapıldığını gözlemleyebiliyor öğrenci. Ona bağlı olarak ileride akademisyenliğe veya lisansüstü çalışmalara eğer kaymak isterse lisans seviyesinde bunu yapabileceği bir program tasarladık. Böyle.
Hocam, peki akademik danışman olduğunuz ACM Hacettepe topluluğuyla ilgili görüşlerinizi belirtebilir misiniz?
Tabii. ACM ile alakalı 3-4 yıldır akademik danışmanlıklarını yapmaktayım. Aslında kampüste diğer öğrenci topluluklarından iki tane daha topluluğun danışmanlığını yapıyorum ve aslında kıyaslama imkanı bulabiliyorum. ACM çok aktif bir öğrenci topluluğu. Birçok alanda hem eğitim, hem sosyal etkinlik, hem sadece bilgisayar alanında olmayan birçok etkinliğe imza atıyor. Çok aktif ve çok değerli bir topluluk. Ve katılım açısından da sadece bilgisayar mühendisliğine değil, kampüsteki bütün bölümleri kapsayabiliyor. 1-2 yıldır takip ettiğim kadarıyla yönetimin birçok kısmı bilgisayar mühendisi olmayan öğrenciler tarafından devam ettiriliyor. Bu da büyük bir avantaj. Yani öğrenci topluluğunun kampüsün tamamına nasıl yayıldığını gösteriyor. Bazı topluluklar böyle değil. Tamamen bölüme veya belli bir odağa odaklanmış durumda.
Burada öğrencilerin üniversite hayatında akademik başarılarının yanında öğrenci toplulukları çok önem arz ediyor. Herhangi bir veya birden fazla öğrenci topluluğuna dahil olmak çok önemli. Burada sizin kişisel gelişiminiz adına bu öğrenci toplulukları çok büyük imkanlar sağlıyor. Öncelikle bu tür organizasyonlarda bulunarak sizin bu organizasyonlarda kendi becerilerinizi geliştirmek, bu kişisel gelişim olabilir, insanlar arası iletişim olabilir, topluluk önünde konuşma olabilir. Bunlar çok büyük yetkinlikler kazandırıyor. Biz akademik seviyede derslerle hazırladığımız müfredatla belki o bölüme yönelik hazırlıyoruz ama bu öğrenci toplulukları sizi hayata diğer açılardan hazırlıyor. Bence bu bakımdan ACM büyük bir role sahip ve çok değerli olaylara imza atıyorlar. Ben kendilerine çok mutluyum. Yani sıkça şey yaptıkları için, o event yaptıkları için sürekli bana geliyorlar. Ve baktığımda sadece bilgisayar alanında değil, birçok farklı alanda yapıyorlar. Bu bakımdan bence çok değerli. Kendilerine de buradan teşekkür edeyim. Güzel bir topluluk oluşturmuş durumdalar ve her yıl aynı güzellikte devam ediyor. Yeni gelecek öğrencilere kesinlikle tavsiye ederim. ACM ve diğer öğrenci toplulukları ilgi alanlarına göre dahil olmalarını. Teşekkürler. Başka sorumuz yok sanırım. Dolayısıyla ben de bu imkanı sağladıkları için kendilerine tekrar teşekkür ederim.
Biz katıldığınız ve sorularımızı cevapladığınız için çok teşekkür ederiz hocam. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.